Çek köşedeki beyaz nokta.
Bir dakika. Sıfırla gibi bir şey yok mu burada?
Yok, şuradan çekebiliyorsun.
Dönüştürmeyi sıfırla. Ha şurada.
Sen de böyle çek.
Ya yılların YouTuber'ıyız biz.
Merhaba. <laughs> İnsanlar diyecek ne oluyor lan?
Abi. High five.
Allah kahretmesin.
İyi misin?
Ha?
İyi misin?
altı milyonu verirsen biterim.
altı milyonu vermeyeyim.
Verme. Has, ha,
Ya da istiyorsan da senin yayındayken verelim.
hastanelik olurum. Fark ettin mi ne kadar hassas olduğumu?
Yok evet doğru doğru tamam. Baya kötü oldu. Az önce e, Tuğkan'a şey beş yüz bin Scoville'lik. Alo, alo geliyor mu? Az önce beş yüz bin Scoville'lik bir acı. Bizim Eminönü'nden aldığımız Exatlon'daki acıdan verdik bir çay kaşığı.
Abi.
Aa, ağlıyor, hüngür oldu.
Bu nasıl kebapçılarda satılan acı ya? Böyle bir acı yok abi.
Ya öyle bir şey yok bu arada.
Hayır bu, bunu abi bu şöyle bir şey. Ee, bunu alıyorsun böyle yemeğe koyuyorsun ama işte bir damla iki damla bir kaşık koyuyorsun falan o yemeğe.
Sen niye bir kaşık verdin?
Ama bunu biz çay kaşığı yedik. Biz bunu dikiyoruz falan kafaya ya.
O bak ben acı hayatımda yemediğim için bilmiyorum acının tadını.
Bir altı milyonu denemezsen içinde kalmaz mı?
Hayatta kalmaz.
Vallahi mı?
Gördü halimi gö <coughs> Halimi gördü bak.
İyi misin? <laughs>
Ben gördüm ben.
Acı çektim.
Tamam tamam yok o zaman. Tamam hiç zorlamıyorum. Burak sen demek ister misin altı milyon?
Yok ona da verme.
Yani öyle lanet bir şey ki hani
Tamam.
Bak.
attıktan sonra gelen değil, direkt vurdu yani. <laughs> Bak sesim çatallaştı
Sonra
Sana net bir şey
benim.
zam...
söyleyeyim. altı milyonu yiyip de böyle benim gibi şu an durabilen varsa helal olsun.
<clears throat>
Taşaklarına kurban.
Bayağı var ya, biz Adana'da falan sokakta vatandaşa yediriyoruz. Dayılar hah, acı değilmiş falan yapan dayı oluyor yani valla.
Hadi canım.
Ki yani şey beş yüz binle altı milyon arasındaki fark on iki kat değil. Daha fazla. Yani yüz kat gibi düşün arasındaki farkı.
Bak chat'e bak chat'e.
Maalesef.
Abi yok mu bir altı milyon ya?
Chat yemesin mi bir altı milyon ya?
Hayır lan manyak mısın? <laughs>
Bir yemesin mi ya? Bir hadi.
Şey şey beş bin lira gönderirse
Ağzına sıçtım.
Yemesin mi ya?
Ağzına sıçtım.
Bak beş yüz bin Scoville'i verdik. altı milyon mu yemesin mi? Biz geldik bak video çekiyoruz burada. Bak nerede altı milyon? Bir chat'e koklatalım. Allah çiyan geliyor. Dur. Dur çiyan.
Sen misin bana acı veren lan?
Gel bu.
Ee, o ısırıyor mu?
Sen misin bana acı veren?
Bir şey yapıyor mu o?
Isırır.
Hiçbir şey yapmaz kardeşim.
Isırır mı?
Ya ısırsa ısırır da ısırmaz.
<laughs> Chat kusura bakmayın ben kaçıyorum. Ya, ya şimdi şey olsa üstüm çıplak falan olsa bir yerime giremeyeceğini bilsem sıkıntı yok.
Sen bunun küçüğünü almıştın ha? Gel buraya gel. Gel buraya. Oğlum otursana çekin başı.
Şş, Mert, Blaze Blaze oynayalım ya.
Gel buraya, nerede o?
Gel gel.
Ha, hani?
Sen gel buraya. Sen gel buraya gel.
Sana bir söyleyeyim bak arkadaşlar.
Çiyanı ağzıma sokayım, sen de bunu ağzına sok.
Hani yapamadı etmedi demeyin. Açıklayayım mı kendimi?
Lütfen.
Ben acıya alışık bir insan değilim. Ee, tecrübe etmek istiyordum senin videolarını izlediğimde. Ulan ne kadar abartıyorlar falan diyordum. Bak çok net söylüyorum. Delikanlı gibi.
Bana ilk dedi ki küçüğünden vereceğim, bir şey olmaz zaten, orta acı. Şurada kalbim durdu bir ara.
Deme ya tam.
Yemin ediyorum.
Kıpkırmızı.
Abi.
Kıpkırmızıyım bak, gördü, nefes alamıyorum şu an.
Bu arada ama normal acı eşiğin düşükse çok şey yapması normal.
Aynen.
Tamam. <laughs> Nereme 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 nereme.
Gel gel gel. Yüzüne oğlum, nereye olacak?
Nasıl yüzüme ya?
Ben, bana bu acıyı yaşattırdıysan.
Tamam bir dakika, ben şu altı milyonunu bırakayım.
Tamam sen onu bırak.
Bırak, denemek ister misin? Bak altı milyon bu abi.
Yapma yapma.
Bir gösterelim altı milyonu.
Çiyanı yerim daha iyi.
Bak kalpli bir altı milyon. Bunu bir kokla bari bak. Çok felaket kokuyor.
Kok, bir bakayım ben de koklayayım bir.
Of, zehir kokuyor.
Bakayım. Ya siktir git, bu ne oğlum, manyak mısın?
Bayağı zehir.
Kusura bakma da yani.
Çok kötü bir şey.
Bu, bu...
Bir şey diyeceğim, bunu bir dakika kokla zaten bayılırsın. Bu ne?
Şş, chat ne yapıyorsunuz lan? Çok kötü yaptı oğlum beni ya.
Dursun mu yayın?
Dur kapatalım istiyorsan. Aa, yere düştü çiyan! Öldü. Bir şey diyeceğim. Ben yerde çiyan görmeye dayanamıyorum abi.
Bu arada bir şey diyeceğim. Bu adam dokunulmaz değil. Bu sokabilir yani.
Evet.
Senin elinde iki tane delik var zaten. Yok mu o çiyanı soktu?
Beni ısırmıştı.
Orkun açtığın yayını kapat bari.
Yemin ediyorum şiştim.
Dur abi yayını kapatalım.
Yayını kap kapatacağım mı? Hadi kapat.
Chat dört beş gibi Tuğkan yayın açacakmış, kaçırmayın. <laughs>